Unutkanlıkla ortaya çıkan Alzheimer günümüzün en sık rastlanan hastalıklarından. Gelişen teknolojiyle birlikte son yıllarda hastalığın teşhis yaşı ellilere kadar geriledi. Sıklığında ise belirgin bir artış söz konusu.
Son verilere göre her üç saniyede bir, bir Alzheimer hastalığı tanısı konuyor.
Alzheimer, son yıllarda tüm dünyanın odaklandığı nörolojik bir hastalık.
yetmiş yaş üzerindeki bireylerin de yüzde onunun Alzheimer olduğunu düşünüyoruz. Yani Türkiye'de yaklaşık olarak bakıldığı zaman dört yüz elli beş yüz bin civarında Alzheimer hastası olduğunu düşünüyoruz.
Uzmanlar doğru teşhis için farklı yöntemler uyguluyor.
Öncelikle kişiyle konuşuyoruz. Ondan aldığımız bilgileri hasta yakınlarıyla da pekiştiriyoruz. İlaveten bazı testler yapıyoruz. Örneğin kan değerlerine bakıyoruz. Bunun dışında e, bazı M R tomografi gibi e, yöntemleri uyguluyoruz.
Genç hastalarda testler hastalığın teşhisinde önemli rol oynuyor.
Nöropsikolojik testler dediğimiz testlerimiz var, bunları yapıyoruz. Özellikle de genç olgularda genetik testler dediğimiz testler ve de belden sıvı alarak yaptığımız bazı testler var.
Hastalığın en temel belirtisi unutkanlık. Ancak ilerleyen evrelerde konuşma güçlükleri temel şikayetler arasında.
Kişi isimleri unutmaya başlıyor. Bir süre sonra tekrarlamalar başlıyor. Eşyaları yerlerini unutuyor. Düzgün cümle kurmada zorlanmalar meydana geliyor.
Peki Alzheimer'dan korunmak mümkün mü?
Bu hastalıktan aslında ararsanız tam anlamıyla korumak mümkün değil ama en azından geciktirebilmek bazen mümkün olabiliyor. Kişilerin sosyal yönlerinin iyi değerlendirmesi lazım. Yani sosyal ortamın içinde olmaları gerekiyor. Yalnız yaşamamaları gerekiyor. Bilgisayar oyunları gibi, bulmacalar, bilmeceler gibi, dil öğrenmek gibi. Bütün bunlar büyük ölçüde e, hastalığı nispeten öteleyen, nispeten e, korumayı sağlayan tablolar.